Evet, bayram geldi. Spor salonları kapandı. Salona gidemiyorsunuz. Ama bayramda idman yapmak istediniz. Bir çift dumbbell'ınız var ve ne yapabiliriz? Şimdi bugün omuz idmanı arkadaşlar. Omuzdan başlıyoruz. Bir tane sandalyeyi aldım. Koyuyorum. Sadece 3 hareket yapacağız ama süper setli. Yani 6 hareket. İlk baştaki hareketimiz dumbbell, shoulder press, lateral raises. Sonraki hareketlerimize geleceğiz. İlk başta bununla başlayalım. Geldik. Dumbbell'larımızı aldık. Tabi bu görüntüyü biraz küçültmem lazım. 20 tekrar yapıyoruz. Fazla tekrarları arttıralım. Çünkü kilolarımız az olacak. O yüzden tekrarları arttıralım ve 20 tekrar yapalım ve süper set gidiyoruz. Bu yüzden. Çünkü şiddet istiyoruz. Evet, setlere gelecek olursak 4 set yapıyoruz arkadaşlar bir hareketi. Yani shoulder press yaptınız, sonra yana açış. Bunlar 4 set. Toplamda 8 tane yapmış oluyoruz. Ve 20 tekrar arkadaşlar. 20'nin altına düşmeyin. Ben de bunun boyunu biraz daha düşüreyim. Daha net görürsünüz. Evet. Şimdi böyle daha net aldık. Hop. 20.
Böylece ne olmuş oldu? 20-20 ne yapar? 40. Tek bir sette 40. 4 ile çarpın 160 tekrar. Sadece bir hareketimizde. İkincisi aynı şekil. 320. Üçüncüsü aynı şekil. 480 tekrar yapmış oluyorsunuz. Normal yaptığınız idmanla hem daha şiddetli hem de sadece tek fark kilolar düşük. Ama şiddet güzel. Evet. Sıradaki hareketimiz upright rows, çeneye çekiş ve peşine iki el aynı anda ön omuz için yaptığımız dumbbell front raise mi, öyle bir hareket. Hep İngilizcesini bilecek halimiz yok. Evet. Hadi bak. Geldik. Güzel çekiyoruz aynı. Hizayı bozmadan sanki elimizde düz bar var. Hocam, nasılsınız hocam? Devam ediyorum. Bu gerçekten çok yoğun bir idman. Acayip acı çekiyorum. Yani daha büyük ağırlıklara daha az acı çekiyordum. Niye? Çünkü daha az tekrar. Ama bu orta bir ağırlık. Ama çok şiddetli. Çünkü çok tekrar var. Çok yoğunluk var. O yüzden siz de inşallah acıyı hissedeceksiniz. Evet. Sırada ne var? Sırada arka omuz var. Arka omuzu çalıştırmamız için, aktif etmemiz için ne yapmamız lazım? Şunu yapabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Evde koltuk kenarları olmayan sehpalarınız, koltuklarınız varsa bunları düz bir şekilde uzanıp açış yaparak arka omuzunuzu çalıştırabilirsiniz. Ama diyelim yok. Ne yapacağız? Geldik. İlk önce kendinize şöyle bir masa var burada benim. Tutacak yer bulun. Yani bir elinizi dayayın. Daha sonra vücudunuz aynı şekilde dik, kıvrımlı ve dirseğim 90 derece bu.
Görüyor musunuz kas nasıl oradan fışkırıyor? Çünkü bu açı en makul açısı bu. Bunu açış yaparak birinci hareketimizi çalışacağız. İkinci hareketimiz de lateral raises hareketini arka omuza uyarlayacağız. Nasıl mı arkadaşlar? Göstereceğim. İzlemeye devam edin şimdi. İlk başta arka omuza başlıyorum. Dumbbell'ı aldım. Önce sağ kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 14, 15, 16, 17. Bu hareketi hissetmeniz için hareketi yaptığınız süre boyunca kasınızı sıkılı tutmanız lazım. 13, 14, 15, 17, 18, 19 ve 20. Hemen peşine size bahsettiğim lateral raises hareketi ama arka omuz odaklı. Önden görünüşü şu. Anladın? Yani ne yapıyorum? Dumbbell'ı bu şekilde tutup yana açış yapmıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Arka omuza vurmasını sağlıyorum. Yani bu da bir çeşit arka omuz egzersizi olarak bununla kombine ediyoruz. İkisi de ayakta. Ve böylece ne oluyor? Omuz idmanımız Allah'ın izniyle bitmiş oluyor. Arkadaşlar mutlaka uygulayın. Emin olun 3 hareket kısa gibi gözüküyor ama değil. Çok yanıyorsunuz. Acayip hissettim yani. Çok yoğun bir idman. İsterseniz bunun kol versiyonunu da çekerim. Size iyi seyirler. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.